Hazreti Fâtimetez Zehra, El Betul, El Azra, El Kevser, Es Sıddika-i Kübra, salavatullahi ve selamullah aleyha. Efendimiz Hazretlerinin Esma-i Latife-i Nuraniyeleri üzerinden birkaç perişan sözceği söylemeye devam ediyoruz. Revak Kitabevi'nden çıkarttığımız albümdeki Esma-i Şerifeler sırasıyla gidiyoruz. Bugün Hazretin Kevser ismi şerifi üzerinde konuşmaya mücasaret edeceğim. Kevser, maddi ve manevi çokluk, evlat, nesli uzun ve çok olan, hayat veren saf ve tatlı su, cennette bir nehir. Nesli Pak-i Muhammedi'nin menbaı, hakikat-i Muhammediye'nin doğduğu mana ve devamına bais olan sır. Hadis-i şerifte de buyurulmuş ki, Allah her peygamberin zürriyetini o peygamberin kendi sulbünden, benim zürriyetimi ise Ali'nin sulbünden kıldı. Sadaka Resulullah. Hazreti Resul-i Ekrem'in Hazreti Hatice'den olan mahdumu küçük yaşta Hakk'a yürüyünce Mel'un Muaviye'nin mel'un akıl hocalarından Amr İbnül As lanetullah aleyh, o mel'un Mekke'de Resul-i Ekrem için Fahri kainatı sümme haşa tahkir sadedinde bir laf çıkardı. Muhammed'in soyu kesildi artık. Muhammed'in erkek evladı doğdu, vefat etti. İki oğlu çünkü Hazreti Kasım doğdu, intikal buyurdu. Hazreti Abdullah doğdu, intikal buyurdu. Muhammed'in sulbü yürümüyor, zürriyeti yürümüyor. Muhammed nesli kesik, zürriyetsiz diye o mel'unu melain Amr İbnül As laf çıkardı. Bunun üzerine Zat-ı Ahadiyet Cenab-ı Ahmediyesine Bismillahirrahmanirrahim İnna a'taynâkel kevser diye hitap etti. Biz sana Kevser'i verdik ve Hazreti Fâtimetez Zehra dünyayı teşrif etti. Böylece Resulullah Efendimizin sulb-ü paki Hazreti Fatime ve Şah-ı Velayet'ten yürüdü. Buradaki Kevser efendim manevi çok, maddi manevi çokluk, evlat, nesli uzun ve çok olan, hayat veren saf ve tatlı su cennette bir nehir diye de zikrediliyor. Şimdi Elbette ki Arap örfünde, bizim şark kafasında bir insanın çocuğunun olması ve hatta bilhassa erkek çocuğunun olması bir iftihar meselesi sayılıyor. İşte benim soyum yürüsün. İşte benim erkek kaç çocuğum var diyor adama. Üç çocuğum var diyor, bir de kızım var diyor. Mesela hala bu tabiri fakir duyuyorum. Kaç çocuğum var amca diyor. 3 çocuğum var, bir de kızım var diyor. Yani 4 çocuğum var demiyor. Binaenaleyh bu cahiliye ve medeniyetsiz hayvandan bir tık üstte insanımsıların kafasıdır bu. Ki erkek çocuğu sahibi olmak sanki bir marifet, kız çocuğu sahibi olmak sanki bir nakısaymış veya lüzum yok yani o da olmuş ama işte filan. Fahri kainata da bunu yaptılar. Ve geçen sohbette de arz ettiğim gibi Nazım-ı hakiki, fatır olan Allah öyle bir tecelliyle tecelli etti ki kainatın efendisini, Hatem-i Enbiya'yı, Sultan-ı Enbiya'yı, vücudun hakikati Muhammediyesinin dünya üzerindeki cismi olan Muhammed İbni Abdullah'ın soyunu bir hanım suretle efendim tescil etti, devam ettirdi. Nitekim Kur'an-ı Azimüşşan'da bir ayet-i kerimede Hristiyanlarla mübahale edileceği zaman lanetleşme, nefislerinizi getirin, peygamber söylüyor. Nefislerinizi getirin, nefsimi getireyim. Kadınlarınızı getirin, kadınımı getireyim. Oğullarınızı getirin, oğullarımı getireyim. Hazreti Şah-ı Velayet'i aldı yanına, Hazreti Zehra'yı, İmam Hasan, İmam Hüseyin Efendilerimizi aldı. Hazreti Şah-ı Velayet'i nefsi makamında. Hazreti Fatime'yi kendi vücudunun kadın sureti, yani Muhammed'in kadın hali Fatime'de Zehra, erkek hali Muhammed. İnsanın kadın halinin aslı Fatime'de Zehra, erkek halinin aslı Ali, Muhammed, Ali bir vücut zaten. Efendim oğulları makamında da Hasaneyn. Dediler ki İmam Rıza Hazretleri'nin zamanında Abbasi melunları, yahu dediler soy sop erkekten yürür. Sizin dediler nasıl yani Resulullah'a torun olma, nesil olma iddiası gidiyorsunuz? Siz biz Muhammed'in nesliyiz demeyin. Aslında siz biz Ali'nin nesliyiz deyin dediler.
Vaka onlar o kadar şaşı ki Muhammed'le Ali ayrı görüyorlar. Bahsi diğer ama zahirdeki nesep usulü bakımından dediler ki siz Hazreti Muhammed'e kızı dolayısıyla torun oluyorsunuz ama siz Hazreti Muhammed'in soyuyum diyemezsiniz. Nispetiniz aslında Ali'yedir. Erkek çocuğa olması lazım gelir. Babaya olması lazım gelir. Hazret de İmam Rıza aleyhisselam şu mealdeki ayet-i kerimeyi okudu. Yakub'un, Yusuf'un, işte İbrahim'in filan peygamberlerin ismini saydı ve İsa'nın. Dedi ki bak bu babadan oğula geçen peygamberliklerde o sırada Cenab-ı Hak İsa'yı da saymış sonunda. Halbuki İsa'nın babası mı var ki? Nispeti Meryem Ana'yadır. Bir ruhullah, bir kelimullah olan, ulul azm bir peygamber olan İsa Aleyhisselam'ın nispeti annesine oluyor da dedi. Hazreti Resulullah'ın evlatlarının Fatime'de Zehra'ya olan nispeti niçin kabul olmuyor? Efendim, bu Kevser meselesi Resulullah'ın hem zahiri sulbünün devamının menbaı hem de manevi sırrının. Manevi sırrının, feyzinin, batıni hakikatinin bu alemde, efendicazıma söyleyeyim, tahsili ancak ve ancak Hazreti Fâtime'de Zehra'nın evlatlarının kapısına intisap etmekle mümkün olur. Bunun dışında efendim yapılan bütün mistik tecrübeler, gayretler, evet Allah çalışana çalıştığının karşılığını verir mucibince bir şeyler elde ederler. Ama ve lakin bu aleme geliş ve gidiş gayesinin nihai noktası ancak ve ancak Ehl-i Beyt'in kapısından, yani Hazreti Fatime'nin evladının kapısından tahsil edilebilir. O Kevser'e, o hakikat-ı Muhammediye-i Aleviye'yi meydana getiren o Kevser'e intisap etmedikçe efendim mümkün değildir insanın sırrının ekmeliyetine ulaşılabilsin. Ve cennet tasvirleri yapılırken hadis-i şeriflerde de Kevser diye bir havuzdan bahsedilir. İşte insanlar mahşer günü mahşerin dehşetinden bir susuzluğa giriftar olacaklar. Orada Kevser isminde bir havuz olacak. Resul-i Ekrem o havuzun başında duracak. O Kevser havuzunun da sakisi Hazreti İmam Ali olacak. Salih, muvahhid, mübarek, temiz insanlar O Resulullah'ın başında bulunduğu Kevser havuzuna gelip Hazreti Ali'nin elinden Kevser suyundan içecekler ve o susuzluklarını suvaracaklar. Elbette ki bu temsili bir ifadedir. Her kimin ki kıyameti sağlığında koptu, ölmeden evvel öldü, eğriti benliğinden soyundu, hakikatiyle yüzleşti. Artık kıyamet gibi yani ya. Acaba, receba, öyle mi, böyle mi, şöyle mi, bunlardan soyundu. Aynı kıyamet sahnesi gibi her şey kabak gibi ortaya çıktı. Eşyanın hakikati çıktı, kendi hakikati de çıktı. Bu cümbüşhanenin de bilinmeyen bilinmeyen alemlerinde her şeyin hakikatinin olduğu gibi zuhur ettiği an mahşer odur. Kıyamet hali odur. Bu insan bu dünyadayken de mümkündür. Türbeleri olan çoğu zevat işte bunlardandır. Ölmeden evvel ölenler. Sonra bir daha ölmüyor. Türbeye elbisesini koyuyorlar ama o bir daha ölmüyor. Şimdi biz kendimizi diri zanneden ölüleriz. Efendim o insanın kıyametinde bir yerden tekrar hayat giymesi iktiza eder. Şimdi kendi eğriti benliğini öldürdü. Peki yeni bir canlan dirilecek. وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلِّ شَيْءٍ حَيٍّ. Biz her hayatın, her şeyin hayatını sudan verdik. Ayet-i kerimesinde olduğu gibi Hazreti Fatıma de Zehra'nın menba-ı feyzini, can dağıtan, can bahşeden feyzini Fahri Kainat Efendimiz bu ayete telmih ile suya teşbih etmişlerdir. Binaenaleyh her kim ölmeden evvel öldü, sonra dirildi, o yeni ve hakiki zindeliğini ancak Fatıma de Zehra'nın feyzinden alabilir ve onun da sahisi Ali el Murtaza'dır. O kapının da sahibi Muhammed Mustafa'dır. Efendicazıma söyleyeyim. Bir de Kevser kelimesinin başka telmih olan, başka ifade ettiği manalar da var. Bu ana esas manaya bil intisap, mürşidin ağzından çıkan kelam Kevser'e benzetilmiştir. Ehlullah'ın nutuklarına bakarsanız, efendim işte dudağından nuş ettiğim Kevser gibi sözler çok okursunuz. Bu mürşidin ağzından çıkan kelamın ölü kimseye can vermesi gibi telakki edilmiş. Mürşidin nazarı Kevser'e teşbih edilmiş ve hatta mürşidin varlığı ve dervişe muhatabiyeti de dervişin hakiki canı olması dolayısıyla Kevser'e teşbih edilmiştir. Onun için Hazreti Fatime de Zehra olmaksızın onun masum imamlar olan 12 imam efendilerimiz, Şah-ı Velayet'ten sonraki 11 imam olmaksızın ve o imamların, o Kevser menbaının devamı olan silsile-i hakikiyeye intisap etmeksizin sabah akşam kitap okusan, efendim çakraların bilmem kaç bin derece açılsa, her tarafından ışıklar saçılsa, efendim yerden 2 metro havaya kalkacak kadar metafizik kuvvetler elde etsen, yine de havadır, cıvadır, havadır, havadır, hava. Hamzaviye ricalinden Sütçü Beşir Ağa Hazretleri var, himmeti hazır olsun. Hamzavi Kutbu, Bayrami Melami Kutbu mübarek. Mektubunda ihvanına diyor ki, 1000 söz bir pula değmez, İlla ki ruhanilerden ve nuranilerden olmazsanız. Kelam insanın hakikatine doğru bir yol olmak üzere lazımdır diyor. Ama ve lakin yalnız kelamda kalırsan 1000 söz bir pula değmez. Onun için Hazreti Kevser'in, Cenab-ı Fatime'nin kapısının da kulu olunmadan ömrün nihayetinde onun rızası tahsil edilmeksizin 1000 söz, 1000 hareket, 1000 alayış bir pula değmez. Onun için ehlullah, büyük insanlar ne güzel buyurmuşlar. Ya Rab, bizi dur eyleme evladı Ali'den, düdide-i Zehra, Şehzade Ali'den. Onlardan uzak, onların rızası tahsil edilmeksizin elde edilen her netice havadır. Netice bir şey insana vermez. Ne dünyada ne ahirette vermez. Oyalanırsın. Cennetle de oyalanabilirsin. Azab ile de oyalanabilirsin. Efendim yemekle, içmekle, tepişmekle, savaşla, hırgürle, efendim manyaklıkla, serhoşlukla, efendim kendini bir şey zannetmekle, türlü hevesat ile oyalanabilirsin. Meydan geniş.
Amma ve lakin bütün bu nizamın, ki hep söylerim bunu filozoflara, en akıllı olanları beşerin filozoflardır. Onlara dahi kaos görünüyor. Bu diyor bir karmaşa var diyor. Geçen bir tane profesör, o da öyle söyledi. Burada dedi büyük tabiatta dedi bir karmaşa vardır dedi. Düzen kim diyor dedi filan. Bre ahmak, sen hadiseye buradan bakıyorsun, karmaşa görüyorsun. Ama senin ihata edemediğin dairenin dışını göremiyorsun. Sen bütün hadisatın tüm dairelerinin en üstüne çıkıp bütün daireleri ihata edecek bir halde misin ki burada kaos mu var, nizam mı var diyorsun. İşte vücudun ümmü olan, annesi makamında olan Hazreti Resulullah, babası makamında Hazreti Ali. Ümmün de ümmü, Nebi Ümmi'nin de ümmü, hakikatini doğuran Sırrı Zehra, Sırrı Fatimiye, Hazreti Kevser. Resul-i Ekrem, Kur'an-ı Azimüşşan'da lisan-ı ahadiyet ile eğer Rabbiniz birden ziyade olsaydı göklerde ve yerlerde nizam hercümerc olurdu diyor. Demek ki bir nizam var, bir intizam var. Her şeyin yerli yerinde olduğu ama bizim bu küçük aklımıza sığdıramadığımız, kaos gördüğümüz bir nizam var. Ve bu nizamın içinde insan suretinde yaşayan herkes iyilik yaparsa ahiret hayatında da iyilik bulacak. Kötülük yaparsa kötülük bulacak. Yani ceza bulacak. Ama dünyanın neresinde olursa olsun Hazreti Fatime'nin, Cenab-ı Kevser'in evladının kapısına intisap etmedikçe asla ve kella insanı ekmel olmak yolunda bulunamaz. Bir de Hazreti Fatime'nin soyundan, kanından gelmek meselesine temas etmek isterim. Bizim örfümüzde Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere şerif, Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenlere seyit deniyor. Elbette ki peygambere DNA olarak, kan olarak da nispeti olması bir insanın çok büyük şereftir. Ve bunun dünyada da ahirette de efendim bir kıymeti var. Fakat Seyitliği seyitler içinde en muteber ve muhkem olan Seyyidina Es-Seyyid Eşşerif Ahmed Er-Rifai Efendimiz, oğlu Hazreti Seyyid ve Şerif Salih Kutbeddin Hazretlerine, oğlum eğer yolumdan gelmezsen yarın ruzi mahşerde bu benim oğlumdur demem. Demek ki Hazreti Fatime'nin sulbünden gelmek elbette ki çok kıymetli. Ama yolundan gitmezse Allah'ın verdiği o lütfun hakkı eda edilememiş olduğundan, şükrü eda edilememiş olduğundan Allah da buyuruyor ki ben şükrü eda edilmeyen nimetimi geri alırım. Cenab-ı Hakk'ın vaididir bu. Öyle olunca ahirette ecdadının yolundan gitmemiş, ecdadının yoluna hizmet etmemiş seyitlerin ve şeriflerin çekecekleri çoktur. Binaenaleyh ben seyyidim, dedem bilmem kimdir, anam bilmem kimdir diye efendim böyle kasım kasım kasılanlar tanıyorum. Güya efendim tevazu göstermek gibi yapıyorlar ama işlerinden aslında biz bir şeyiz yani şeyine giriyorlar. O seyitlik, şeriflik öyle bir şey değildir. O Kevser'e nispet öyle bir şey değildir. O Kevser'e nispet ve ma arsalnake illa rahmeten lil alemin sırrından hayatında bir şey görünmesi iktiza eder. Benim kanım Hazreti Zehra'ya nispeti var, halimin de ona nispeti var şeklinde cem olursa tadından yenmez. Öbür türlü sümme haşa Ali Osman hanedanına mensubiyet gibi veya Rus Çarlığı hanedanına mensubiyet gibi övünmekle, lisanen övünmese bile içeriden kasım kasım kasılmakla olmaz o işler. Hatta ve hatta daha da ince bir şey söyleyeyim. Bir kimse seyyid olsa veya seyyide olsa, başka bir kimse de ona siz seyit misiniz, seyyide misiniz dediğinde inkar etse caiz değildir bu. Peygambere olan nispetini inkar caiz değildir. Onun için evet ya seyyidim, evet ya seyyideyim demesi iktiza eder. Fakat bakın şimdi Sadat-ı Hüseyniye ve Şerefai Haseniye'den Es-Seyyid Eşşerif Muhiddin El-Ensari Hazretlerine soruyorlar. Diyorlar ki Efendi Hazretleri siz seyitmişsiniz, seyit misiniz?
Min gayri haddin velakin babam seyyitti diyor. Yani seyitlik meselesine o kadar Hazret kendine haşa evet seyidim demeyi şey yapamıyor, ağzı varmıyor ona. Şu inceliğe bakınız. Babam seyitti diyor. Babası seyit olursa kendi de seyit olur. Evet ben seyidim, ben şerifim demiyor. Dese diyebilir. Onun için Hazreti Kevser hakaik-ı ilahiyenin menbaı, kendinden soyunup da eğreti benliği ölmüş, kıyameti kopmuş olanlara yeni hayat sunan o zat hakkında bakın Resul-i Ekrem gene ne buyuruyor? Size iki ağır emanet bırakıyorum. Bu ikisi ta Kevser'e kadar birbirinden ayrılmazlar. Ta Kevser şeyine kadar, ben kıyametteki Kevser'in başında olduğum zamana kadar birbirinden ayrılmazlar. Kitabullah, Allah'ın kitabı ve itreti ehli beyt. Ve benim evladım olan ehli beyttir. Bunlar birbirinden ayrılmaz ta ki Kevser'e kadar diyor. Demek ki cümle alem bidayet buldu senle ya Resulallah, yine nihayet bulur sende ya Resulallah sözü var ya, onun gibi madamı ki bütün bu cümbüşhane hakikat-i Muhammediye ve Aleviye'nin cilvenüma olmasından zuhur etti ve bunun mahremi, kenzi Hazreti Fatime'de Zehra'dır. Her şey o Fatime'de başlamışsa yine her şeyin esası Hazreti Fatime'de o Kevser'in huzurunda bitecek. Yani bitecek dediğim orada hatmiyetini bulacak. Yoksa bir şeyin bitmesi için Allah'ın bitmesi lazım. Efendim ve o Kevser, o temiz su, hakiki can menbaının evlatlarından şu su esirgendi. Ve ümmeti Muhammed denilen kimseler o zamanki bunu dava etmediler. Bunun peşine düşmediler. Hazreti Fatime'ye din öğretmeye çalıştılar. Hazreti Fatime'ye eziyet ettiler. Ağlamasına tahammül etmediler. Babasının evinden kovdular. Git asabımızı bozuyorsun, burada ağlayıp zırlama dediler estağfurullah. Dediler bunu. Binaenaleyh bu dünya öyle bir dünyadır ki sahibinden evi kıskanılır, evladından suyu kıskanılır.
Eğer ki Fatime de Zehra'nın meveddeti, aşkı, evladına hizmet şevki bir insanda varsa müjdeler olsun, rahat yoktur dünyada. Asla ve kella rahat-ı tamme, huzuru daimi zahir bakımından mümkün değildir. Onlar ancak kalplerindeki iman ve aşkın huzuruna dayanıp mensup oldukları Fatime kapısına, Ali evladı kapısına boyun büküp hizmetleriyle meşgul olurlar. Efendim, onun dışında başına taş yağsa, yerden alev çıksa umurunda olmaması gereken insanlardır onlar. Cenab-ı Hak bizi o kimselerle haşr neşr eylesin. Yoksa alemin hırgüründen kimseye bir şey kalmadı, kimseye de bir şey kalmaz. Son bir şey arz edeyim. Yine bidayet onunla oldu, nihayet gene onda olur. Dedim ya, Hz. Fatime'nin, o Kevser'in huzurunda herkes can bulacak ama bir mahkeme de kurulacak ki kardeşim, ölmeden evvel ölenler gördüler o mahkeme, el an kemâ duruyor. Anda oluyor her iş. Biz zamana göre oldu, olacak, ola yazdı diyoruz. Bir hitap-ı ilahi geliyor. Ey mahşer ehli, başlarınızı önünüze eğin, gözlerinizi kapatın. Bint Resulillah, Resulullah'ın kızı Fatıma da Zehra geliyor. Ve Hazreti Fatıma, Cenab-ı Zeynep yanında, Hazreti Sükeyne kızları, gelinleri, Hazreti Meryem, Cenab-ı Hatice'dir Kübra, o mübarek kadın ne kadar mübarek kadınlar varsa gelmiş, geçmiş, gelecek, hepsi arkasında onun efendim heyeti olarak herkes başı. Enbiya dahi orada başı eğiktir. Onlar geçtiği zaman, Hazreti Fatime'nin heyeti geçtiği zaman Enbiya'nın dahi başı eğiktir orada. Kimse başını kaldırıp bakamaz. Bakmaya cesaret eden olursa yanar. Öyle bir nur parlayacak ki orada bakmaya, gözünü kaldırmaya cesaret edeni yakar. Efendim oturacak kendisine mahsus makamına. Mahiyeti bizce meçhul. Bunlar bizim anlayacağımız tarzda şekillendirilerek anlatılmış. Bunun mahiyeti gene o aleme ait. Bir elinde İmam-ı Hasan'ın zehirlendiği desti veya çanak, bir elinde İmam-ı Hüseyin'in kanlı gömleğinden parça. Ya Rabbi, evlatlarımın kanının şeyini isterim diyor.
Ve o gün işte olan oluyor. Sonunda da buyuruyor ki, Hasan'ime Hüseyin'ime, evladıma gözünden bir damla yaş dökülmüş kimseyi de isterim. Sana verildi ya Fatime diye hitap geliyor kendi hakikatinden yine. Ve İmam-ı Cafer-i Sadık Efendimiz buyurmuşlar ki, İmam-ı Hüseyin'e, İmam-ı Hasan'e biz Ehl-i Beyt'in bu dünyada çektiklerini hatırladığı zaman, sivrisineğin kanadı kadar gözünde bir yaş damlası zahir olmuş kimsenin dağlar kadar günahı olsa affa sezadır diyor. Fakat buradaki günah zulüm, başkasının hakkını yemiş olmak, hırsızlık, arsızlık, namussuzluk değil. Ziyanı yalnız şahsına olacak günahlar kastedilmiştir burada. Yoksa herif alemi inletsin, kalp kırsın, her şeyini, her namussuzluğu yapsın, ondan sonra ben ağladım desin kurtulsun. Öyle yağma yok. Öyle yağma yok. Ziyanı yalnız şahsına olabilecek günahlar kastedilmiştir burada. Kaldı ki Ehl-i Beyt için gözünden yaş gelen adam aman gözümden yaş gelsin de günahlarım silinsin diye kimse ağlamaz. O başka bir menbaadan gelir. Arz etmek istediğim gene iş bir suya tahvil oluyor. Gözden de gelen sudur, bir yaştır. O da Kevser'den geliyor. Her kim Hazreti Fatime ve evladı için, Ehl-i Beyt için ağlarsa, evet fiziken gözyaşının nasıl meydana geldiği malum. Fakat fiziğin tarif edemeyeceği feyizler var ki, müjdeler olsun o kimseye, gözünden gelen yaş o Kevser'den geliyor. Cenab-ı Hak dünyada ahirette bizleri evladı Fatime'nin kapısından dur eylemesin. Teşekkür ederim.